Merhaba Kartallı çocuklar. Ben Merkez Kreş'ten Aslı Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersimize sporla başlayalım. Oturduğumuz yerde dik bir şekilde kolumuzu önden arkaya çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi diğer kolumuzu yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, rahatlayalım. Evet çocuklar, bugünkü konumuz on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı her yıl on dokuz Mayıs tarihinde kutlanan Türkiye Cumhuriyeti'nin ulusal bayramlarından birisidir. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkmıştır. Ve bugün Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın başladığı gün kabul edilir. Atatürk bu bayramı Türk gençlerine armağan etmiştir. Şimdi sanat etkinliğimize geçelim. Malzemelerimiz grafon kağıdı, yapıştırıcı, A dört kağıdı ve kalem. Ailenizden destek alarak bir A dört kağıdına meşale resmi çizdirebilirsiniz çocuklar. Grafon kağıtlarını bir kısmını ben daha önceden yuvarlamıştım. Sizler de bu şekilde kopartarak elinizde yuvarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi piritimi kağıdıma sürerek meşalemi kapatacağım.
Evet, meşalem hazır. Son olarak sizlere bilmecem var çocuklar. Başında beresi var, elinde paleti var. Renkleri karıştırır, harikalar yaratır. Bilmecemin cevabını bir sonraki videomuzda birlikte cevaplayalım çocuklar. Çocuklar, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Ne diyorduk? Sağlıkla kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.